Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Seos efsanesinin en son versiyonu. Cihazımız 2025 versiyonu. Seos TT 2060. Cihazımız altın, nugget, altın parçacıkları, kaya kasası ve dere yatağı. Bakın 4 programlı, sadece 4 tane program var. Bir tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Altın konumunu aldığımız zaman cihaz sadece altın. Bakın arkadaşlar, mükemmel bir cihaz. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar, Hedef Dedektör 46. senemizi doldurduk. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Şimdi arazi kısa test çalışmamızda altınımız burada. Cihaz nasıl tepki verecek onu anlatımını yapacağım. Bakın arkadaşlar, uzaklaştım. Cihazı tutuyorum. Cihaz taramasını yapıyor. Direkt altın yönünde yönünü verdi. Ben tam zıt bir şekilde gidiyorum. Bakın ben ilerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani altını geçtin diyor. Bakın arkadaşlar, üzerine geldiğinde de altını sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde 360 derece dönüyor. Biraz rüzgar da var ama cihaz stabil çalışıyor. Bakın şimdi arkadaşlar, bu üründe ne var? Kaya kasası, dere yatağı var. Yani bu bir top sahası düşünün. Top sahasında kayalar dolu ama hangisinde altın var, hangisinde yok onu bulmamız için burada kaya kasasını açıyoruz. Cihaz stabil bir şekilde tuttuğumuzda bir top sahası, biraz önce söylediğim gibi top sahası, cihazı tuttuk, arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz, sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar getiriyor. Tam üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömülünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4.